Cevizli Depolama Tesisi. Cevizli Bağdat Caddesi üzerinde bulunan tesis, on iki bin beş yüz metreküp kapasiteli, altı buçuk ila altmış metreküp arası değişen hacimlerde depo odaya sahiptir. Ultra güvenlik önlemlerinin bulunduğu tesiste, güvenlik merkezlerine bağlı şifreli giriş sistemi, yedi yirmi dört fiziki güvenlik, yangın hidrantı, otoritelerin öngördüğü miktarda yangın tüpü bulunmaktadır. Ek olarak duman dedektörü, nem ölçer cihazlar, ultrasonik haşere kovucu sistemler ve kamera kayıt sistemleri ile eşyanız güvence altındadır. Şehrin merkezinde, otoban bağlantılarına yakın ve toplu ulaşıma elli metre mesafede olduğundan dilediğiniz an depo odanıza ulaşıp eşya alma veya teslim etme işlemi yapabilirsiniz. Göztepe Nakliyat, evinizin bir odası kadar hijyenik, banka kasası kadar güvenli depolama hizmeti sunar.